Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulullah Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Arkadaşlar, biz Müslümanlar dünyadaki bir takım gelişmeleri maalesef Batı'nın ve batıl dediğimiz medyanın bize göstermiş olduğu bilgi kadar görebiliyor ve onların bize göstermek istedikleri kadar anlayabiliyoruz. Durumumuzu, tavrımızı, fiili olarak veyahut da sözlü olarak davranışlarımızı, tepkimizi onların istediği ölçülerde maalesef veriyoruz. En basitinden Filistin'i ele alacak olursak, Filistin'deki Yahudi ırkının Müslümanlara uygulamış olduğu baskıyı bizim medyada görebildiğimiz kadar, medyanın bize gösterebilmiş olduğu kadar görüyor ve tepkimizi de maalesef onların istediği düzeyde ancak gösterebiliyoruz. Bu şekilde Irak hakeza, Mısır, Filistin, Suriye hakeza aynen bu şekilde görüyoruz. Yani biz bunları görüyor, bunlara karşı tepkimizi gösteriyoruz. Bunların bize olan yakın mesafesinden dolayı mı? Yakın mesafesinden dolayı mı biz bunları görebiliyoruz? Mesela medyanın bize göstermiş göstermemiş olduğu madden, manen, ruhen ve şuuren bizden uzakta kalmış olan bazı ülkeleri, bunlardan en bariz örnek, örnek verecek olursak, ümmetin kanayan yarası Doğu Türkistan'ı maalesef hiç görmezden gelmiyoruz. Arkadaşlar, şöyle bir örnek misal verecek olursak, kafir topluluğunun Müslümanlara vermiş olduğu zayiatı birkaç rakam ile örnek, örneklendirecek olursak, Irak'ta Amerika'nın ve NATO'nun Müslümanlara vermiş olduğu insan zayiatı bir buçuk milyon civarında. Filistin bin dokuz yüz otuzlarda kırklardan itibaren Filistin'de katledilmiş olan, şehit olan Müslümanların sayısı doksan bin civarında. Afganistan'da elli bine yakın, Batı'nın ve Avrupa'nın Avrupa'nın ortasına katletmiş olduğu Müslümanların sayısı elli bin civarında. Arkadaşlar, bunlar bizim için çok yüksek rakam. Çünkü bizim için bir Müslümanın canı dahi yani dünyaların bizim üzerimize yıkılmasından daha ağır ve vebaldir.
Şöyle bizim hiç görmediğimiz, göremediğimiz Doğu Türkistan'da birkaç örnek misal verecek olursak arkadaşlar bin dokuz yüz kırk dokuz ile elli iki yılları arasında Mao'nun başını çekmiş olduğu komünist Çin hükümetinin katletmiş olduğu Müslümanların sayısı sadece bu üç sene içerisinde iki milyon sekiz yüz bin civarında arkadaşlar. elli iki elli yedi yılları arasında beş sene içerisinde üç milyon beş yüz bin. elli sekiz altmış yılları arasında iki sene içerisinde altı milyon yedi yüz bin. altmış bir altmış beş yılları dediğimiz dört sene içerisinde sadece arkadaşlar on üç milyon üç yüz bin Müslüman katledilmiş. Bu on altı yıl içerisinde yirmi altı milyondan fazla bir Müslüman arkadaşlar. Yani Irak'ta bir buçuk milyon Müslüman, Filistin'de doksan bine yakın ki kırk sekizden itibaren devam eden, kırklardan itibaren devam eden, Afganistan'da birkaç senedir süren ve hala sürmekte devam, sürmekte devam eden Müslümanlar, katletmiş olan Müslüman sayısı elli bine yakın, Bosna'da beş yüz bine yakın. Biz bunları hiç dillerimizden düşürmeyiz. Ruhen bedenimizde, marşlarımızda, mitinglerimizde bunları hiç düşürmezken sadece on altı yılda yirmi altı milyon katledilmiş olan Müslümanların sayısı, Doğu Türkistan kardeşlerimin sayısı maalesef hiç gör-, görememekteyiz. Peki daha vahim bir durum, daha vahim bir örnek verecek olursak arkadaşlar şu anda Doğu Türkistan, Doğu Türkistan Müslümanlarının sayısı, nüfusu sadece yirmi iki milyon. Yani yirmi iki milyon şu anki yaşamış olan Müslümanların oranından daha fazla yirmi altı milyon oranında bir Müslüman nüfusu katledilmiş bulunmaktadır. Arkadaşlar sadece yanılmayın yirmi altı milyon. Bu sadece elli kırk dokuz ile altmış beş yılları arasındaki on altı yılın neticesi, faturası. iki bin on iki iki bin on üç yılına kadar toplam katledilmiş olan Müslümanlar sayısı maalesef otuz beş milyona yakın. iki bin dokuz yılındaki meşhur bir fabrikada çıkmış olan katliamla sonuçlanan, Müslümanlara yönelik katliamla sonuç, sonuçlanmış olan e, acı bir vakayı da düşünecek olursak. Peki arkadaşlar, ne için Çin Müslümanlar üzerine bu kadar büyük bir baskı uyguluyor? Çin'in amacı ne? Çin ne istiyor Doğu Türkistan'da? Arkadaşlar, Doğu Türkistan Çin'in yeraltı kaynaklarının yüzde seksen beşini temsil ediyor. Yüzde seksen beşini kendisinde bulunduruyor.
Kömür, kocaman Çin'de çıkmış olan kömürün sadece yarısı Doğu Türkistan'da çıkıyor. Tarım oranları aynı şekilde, ticaret ve daha doğrusu stratejik konum ve Çin'in batıya doğru açılışı sadece Doğu Türkistan üzerinde. Tam acı bir vaka arkadaşlar. Bu yüzde seksen beş civarında Doğu Türkistan'da çıkmış olan yeraltı ve yerüstü kaynaklarında çalışmış olan kişiler, kişilerin oranlarını vurduğumuz zaman bunların yüzde doksanını sadece Çinliler oluşturuyor. Yüzde on gibi cüz'i bir makam, rakamı o yörenin kendi halkı olan Müslümanlar çalışabilir.
Hasan, saate bakıyor musun?
Bakıyorum hocam. Arkadaşlar e, bu konu hakkında biz Müslümanlar ne yaparız ne yapamayız, o konuda Hazreti Allah'ın bir ayetini e, söyleyip e, sohbetime son vereceğim. Rabbimiz Enfal suresinin yetmiş üç, yetmiş üçüncü ayetine buyuruyor ki eğer siz bunu yapmazsanız, birbirinize yardım etmez ve dost olmazsanız yeryüzünde bir fitne ve büyük bir bozgunculuk, fesat olur. Arkadaşlar biz Müslümanların birlik ve beraber içeri, birlik ve beraberlik içerisinde yaşayabilmemizin tek sebebi, tek e, çaresi Müslümanların birlik ve beraberlik teşkil etmesidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.